Noktasal Analizler kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Daha fazla ve daha iyi videolar gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma destek olup abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir de S P K'nın yasal uyarı metnini sizinle paylaşmak istiyorum. Analizini yaptığımız hisseler hiçbir şekilde yükselecek veya düşecek diye değerlendireceğimiz hisseler değildir. Al sat tut tavsiyesi içermemektedir diyerek BIST yüz endeksimizden başlıyorum. Bugün itibariyle kapanışımız dokuz bin dört yüz elli bir e, seviyesinden gelmiş. En yüksek gördüğü değer dokuz bin altı yüz beşmiş. Şimdi ben indikatörlere baktım daha öncesinde. E, günlük, haftalık ve aylıkta e, bozulmalar gördüm. E, sat durumunu koruyor ha, hala daha. Pozitif bir durum gözükmüyor. Aşağıda e, dokuz bin elli dokuz e, ilk destek bölgemiz. dokuz bin elli dokuz üzer, e, altında ise sekiz bin dört yüz yetmiş e, desteğimiz bulunuyor. Acilen e, dokuz bin beş yüz on altı bölgesinin üzerine atması gerekiyor kendini. dokuz bin beş yüz on altı üzerine attığı sürece e, şöyle hemen bir bakalım bir daha. dokuz bin yedi yüz bölgesine doğru bir hareketlilik yapması muhtemeldir diyebiliriz. E, fakat aşağıların önlemini e, yine endeks bazlı e, hareket edecek olursak hisselerin e, önlemini e, aşağıdaki hareketlerde destekleri e, görüp bilmemiz gerekiyor e, diyebiliriz. Endeks aşağıda e, dokuz bin beş yüz on altıyı kırdığı için dokuz bin elli dokuz ve sekiz bin dört yüz yetmiş bölgeleri destek görevi görecektir bizim için. Önemli olan seviyelerdir. E, dokuz bin beş yüz on altının üzerine bir an önce atmamız gerekiyor ki dokuz bin yedi yüz ve dokuz bin yedi yüz altmış bir bölgelerine doğru bir hareketlilik gelsin diyebiliriz. E, haftalık, aylıkta ve günlükte e, indikatörlerde dediğimiz gibi stokastik ve M A C D'de e, sat bölgesinde olduğumuzu da görebiliyoruz. Şöyle aylığa da bir bakalım. Aylıkta da bozulmalar görünüyor zaten. Şöyle aşağılarda gelecek e, noktalarımız var. Yani e, dokuz bin elli dokuz, sekiz bin dört yüz yetmiş, daha da aşağı gelmek isterse dokuz bin elli dokuz aşağı yönlü kırılımıyla e, daha derin bir düşüş e, devam eder mi e, sorusunu dokuz bin elli dokuz kırılımıyla e, göreceğiz. E, yukarıda ise dokuz bin beş yüz on altı üzerine bir an önce atması gerekiyor ki dokuz bin yedi yüz bölgesine ve dokuz bin yedi yüz altmış bir bölgesine hatta kendini taşıyabilsin diyebiliriz.
Ons altında ise kapanış iki bin dokuz yüz yedi bölgesinden gelmiş saat altı itibariyle. Şimdi bir hemen bir indikatörlerimize bakmak istiyorum. Evet, günlükte biraz geri çekilmeler e, yapabilir diyor. İndikatörlerde biraz soğuma görüyorum. Hemen bir aylıkta da bakacağım. Şimdi e, dokuz bin kaç demiştik? dokuz bin, e, iki bin dokuz yüz altı demiştik. iki bin dokuz yüz altının e, şu an kapanışımız saat altı itibariyle. Aşağıda takip edeceğimiz destek bölgelerimiz iki bin sekiz yüz on beş ilk destek noktamız. iki bin sekiz yüz on beşe doğru bir geri çekilme e, normaldir diyebiliriz kısa vadede. Orta vadede hala daha ons altının yukarıda gitmek istediği bölgeler var diyor. E, pozitif e, durumda yani. Günlükte biraz bozulmalar görüyorum. iki bin sekiz yüz on beş ilk desteğimiz. Bunun altında iki bin yedi yüz yirmi ve iki bin beş yüz yetmiş desteklerimiz bulunuyor yine. iki bin sekiz yüz on beş ilk destek. iki bin sekiz yüz on beş aşağı yönlü kırılımında iki bin yedi yüz yirmi ve iki bin beş yüz yetmiş Fibonacci desteklerimiz bulunuyor. Yukarıda ise iki bin dokuz yüz elli altı ilk yakın direncimiz. iki bin dokuz yüz elli altı direnci üzerinde de iki bin dokuz yüz doksan bir başka bir Fibonacci direncimiz var. Pozlarımızı buna göre açabiliriz ons altında. Orta vadede hala daha iyi duruyor. Günlükte yani kısa vadede biraz soğuma hareketi mümkün gibi görünüyor. Düşüşler şöyle düşüşler normaldir diyebiliriz. Çünkü soluksuz bir yükseliş geldi ons altında. Dediğimiz gibi iki bin sekiz yüz on beşi, iki bin sekiz yüz on beş aşağıda ilk destek, iki bin dokuz yüz elli altı yukarıda ilk direnç bölgemiz e, diyebiliriz. Kısa vadede dediğim gibi bir biraz bozulma görünüyor. Orta vadede hala daha bir bozulma yok. Pozitif bölgede olduğunu gösteriyor ons altında.